İtalya'da başlayıp Türkiye'de son bulan hikaye. Pippa Bacca vakası. Pippa Bacca vakası. Pippa Bacca.
sekiz Mart iki bin sekizde İtalyan sanatçı ve feminist Pippa Bacca, meslektaşı olan sanatçı Silvia Moro ile otostop çekti. Özel
Aa! Otostopçular Türkiye'de vefat etti falan muhabbeti çıktıydı.
tasarım gelinlikler giyen kadınlar kıyafetlerini çıkarmadan on bir ülkeyi dolaşmayı planladı. Böylece bir barış koruma projesi yürütmek ve bu dünyadaki insanların güvenilebileceğini, kendilerini güvende hissedebileceklerini kanıtlamak istediler. Ne yazık ki genç sanatçılar bu fikirlerinde yanıldılar. İyi seyirler dilerim.
Vay amına koyayım. nine one one, what is your emergency? Türkiye'de niye öldürülmüşler ki? Ne olmuş? Öğreneceğiz.
nine one one, what's your emergency?
nine one one, what's your emergency? Pangvoss'un psikolojisi bozuldu. Valla Pangvoss'un psikolojisi bozulmamış da bizim psikolojimizi bozdu amına koyayım. Hele siz eski olayları bilseniz. Adam otel odasında yatıyor, tamam mı? Üf, onu kesin izleyin. Neden öldüğünü zor buluyorlar adamın. Çok kötü şekilde ölüyor. Daşak, evet Daşak. İtalya.
Giuseppina Pasqualina di Marineo dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş dörtte Milano'da doğdu. Babası Guido Pasqualina di Marineo Napoli şehrindendi. Annesi Elena Manzoni, ünlü tartışmalı sanatçı Piero Manzoni'nin ablasıydı. Piero Manzoni, altmışlı yılların başında modern sanat sayılan yani şok adlı sanatı geliştirmeye başlayan ilk insanlardan biriydi. Bu hareket içindeki insanlar alışılmadık sanatsal malzemeler veya kışkırtıcı fikirler ve gizli anlamlar kullanarak izleyiciyi şok etmeyi amaçlayan sanat eserleri yaratmaya çalışan gruptu. Piero Manzoni'nin en şaşırtıcı yaratıcı çalışmalarından biri bin dokuz yüz altmış birde yaratıldı.
Korkunç ya.
doksan adet numaralı teneke kutu yapıp içine dışkısını yerleştirdi.
Moski hoş geldin.
Bu kutuların her birinin üzerine dört farklı dilde sanatçının dışkısı yazıldı. Piero Manzoni'nin sıra dışı yaratıcılığı karşısında yeni
Bu ne amına koyayım ya. Püh.
Giuseppina, yani bir diğer bilinen adıyla Pippa Bacca'nın dünya görüşünü etkiledi. Pippa Bacca çocukluk döneminden beri sıra dışı sanat ve yaratıcılıktan hoşlanmaya başladı. Etrafı her zaman sanat alanıyla ilgilenen insanlarla çevriliydi. Giuseppina büyüdüğünde Pippa Bacca takma adını aldı ve kendi sanat eserlerini yaratmaya başladı.
Tamam, çok güzel bir hayat var yani.
Sanatçı ifadesini bulmak için farklı fotoğraf, kolaj ve hatta nakış tarzlarını yaratmayı denedi.
Pippa Bacca, yaratıcı çalışmalarına sıklıkla kullandığı yeşil rengini çok seviyordu. Sanat tarzına karar verdikten sonra çoğu zaman makasla sanat yaratmaya, sıradan kağıttan veya ağaç yapraklarından eserler yapmaya başladı. iki bin dört yılında ağaç yapraklarından oyulmuş çeşitli figürlerin yer aldığı Cerrahi Mutasyonlar adlı sergiyi açtı. iki bin altı yılında ilk kişisel
Abla ne kadar değişik bakıyor ya.
sergisi Milano'daki sanat merkezinde gerçekleşti. Pippa Bacca'nın temel arzusu her zaman bu dünyaya iyilik ve sevgi getirmekti. iki bin yedi yılında düşüncelerini
Vay Pangvoss, ne yapıyorsun ya? Bizde bir YouTuber var, onu izliyoruz. Kardeşim hoş geldin.
yalnızca Milano sakinlerine değil, mümkün olduğu kadar çok insana aktarmasına olanak tanıyacak yaratıcı bir formu yoğun bir şekilde aradı. Pippa, İtalyan şarkıcı olan Fabrizio De André'nin şarkısını dinlediğinde sonunda fikirlerini yansıtan bir şey bulduğunu fark etti.
Life could be dream. Eski işime geri dönerdim. Bir gelinlik veya beyaz bir şey için.
Pippa'nın fikri, Turdaki Gelinler adlı uluslararası bir yürüyüş yapmaktı. Projedeki plana göre Pippa, otostop çekip beyaz bir gelinlik giyip farklı şehirlerde durup insanlarda sevgi ve nezaketi uyandıracak etkinlikler düzenlemek istiyordu.
Abone olanlar hoş geldiniz.
Bu fikir başka bir sanatçı olan Silvia Moro'nun dikkatini çekti. Pippa bundan çok memnundu çünkü yolculukta tamamen yalnız kalmak zorunda kalmayacaktı. Bir araya gelip bu projeyi tartışan Pippa ve Silvia, feminizmin sorunlarına en çok dikkat çekmek istedikleri on bir ülkeyi gezmeyi planladılar. Planlarına göre rotaları Sırbistan, Bosna, Bulgaristan, Türkiye, Lübnan, Slovenya, Hırvatistan, Suriye, Filistin,
Ve Türkiye'de son buluyor ha bu tur.
Ürdün ve İsrail üzerinden geçiyordu. Bu tura Mart ayı başında ana vatanları İtalya'dan başlamayı planlayan kızlar, Mayıs ayında son varış noktaları olan Kudüs'e ulaşmak istemişlerdi. Yolculukları sırasında Pippa ve Silvia farklı sanatçılar ve yerel halkla tanışmak için bölgede bulunan galerileri ve kültür merkezlerini ziyaret etmek istedi. Pippa Bacca, güven ve nezaket gösteren insanların karşılığında da her zaman aynısını alacağına inanıyordu. Dünyanın her yerindeki insanların eşit derecede barışsever olduğunu, milletler ve dinler arasındaki farklılıkların insan anlayışına müdahale edemeyeceğini kanıtlamak istiyordu.
Aleykümselam.
Turdaki Gelinler projesi tamamen bir güven üzerine yaratılmıştı. Pippa Bacca, yol boyunca tanıştığı insanlara tamamen güvenecekti. Çocukluğundan beri annesiyle birlikte otostop çekmeye alışkın olduğundan dolayı böyle bir yolculuktan korkmuyordu.
Che è un modo per affidarsi al prossimo, per dimostrare, e speriamo di dimostrarlo, che dando fiducia si riceve solo, solo bene.
Genç sanatçılar bu geziyi kıyafet değiştirmeden gelinliklerle yapmayı planladıklarını söyledi. Hatta projelerine olan inançlarının bir göstergesi olarak bu elbiseleri yolculuk sırasında olabildiğince kirli halde bırakmak istediler.
Ha.
Pippa Bacca, evliliği bir kadının hayatının amacı olarak görmüyordu. Beyaz elbiseyi öncelikle mutluluğun sembolü olarak görüyordu.
Ya ben yanlış hatırlamıyorsam bu olayı o olay mı bilmiyorum ama Türkiye'ye gelen otostopçuların öldüğü haberini ben üç dört kere duydum.
Suppongo che in abito da sposa creerà un po' più turbamento nelle persone che ti caricano, però alla fine non penso che ci saranno problemi.
Pippa Bacca. sekiz Mart iki bin sekiz.
sekiz Mart iki bin sekiz sabahı otuz yedi yaşındaki Silvia Moro ve otuz üç yaşındaki Pippa Bacca yolculuklarına başlamak üzereydi. Projeleri gereği gezinin tüm aşamalarını fotoğrafladılar ve videoya kaydettiler.
Tamam.
O sabah ünlü bir İtalyan tasarımcının tasarladığı gelinlikleri giydiler. Bu projeye destek olmak amacıyla pek çok kişi genç sanatçıları uğurlamak ve yolculuk öncesinde onlara iyi şanslar dilemek için geldi. Pippa Bacca'nın erkek arkadaşı dışında herkesin keyfi yerindeydi. Bu yolculuğun güvenliği konusunda ciddi duygu ve endişelerini dile getirerek Pippa'yı bu fikirden vazgeçirmeye çalıştı. Elbette her sanatçı gibi Pippa da fikirlerine güçlü bir şekilde ikna olmuştu ve onu caydırmak zordu. Yolculuktan önce verdiği bir röportajda Pippa şunları söyledi. Beni korkutan tek şey soğuk hava ve vahşi hayvanlar. Ancak yol boyunca bu sorunların hiçbiriyle karşılaşacağımızı sanmıyorum. Koruyucu kask takan Pippa ve Silvia motosikletlerine binerek şehirler arası otoyola doğru yola çıktılar. Otoyola ulaşan genç sanatçılar motosikletlerini
Yok abi. Canım abim ya.
orada bırakarak arkadaşlarına teslim etti. Pippa erkek arkadaşına sıkıca sarıldı ve vedalaşarak yoldan geçen ilk arabaya otostop çekmeye başladı. Planlarına göre ilk varış noktaları Venedik'ti. Pippa ve Silvia yolculukları boyunca fotoğraf çekerek, video kaydederek, ayrıca günlüklerine yazarak deneyimlerini sürekli olarak belgelediler. Buna ek olarak Pippa internette blog sayfası açtı ve alışılmadık projesini yakından takip eden İtalyan medyasıyla iletişimini sürdürdü. Pippa Bacca yolculuk için yanına çok az şey almıştı. Yanına biraz içilebilecek su, bir kamera, bir video kamera, bir yedek iç çamaşırı ve çok sayıda kumaş oyuncak bebek almıştı. Bu bebekleri arkadaşlarıyla birlikte kendi elleriyle yapmışlardı. Yolculuk sırasında bu bebekleri kendisini götüren veya geceyi birlikte geçireceği kişilere şükran ve bir hediye göstergesi olarak verdi.
Dağıtacaklar her gittiği yerde.
Genç sanatçılar kendilerini davet edecek yerel halkın evlerinde kalmayı planlayarak az miktar parayla bu yolculuğa çıktılar. Ayrıca Servas International adlı konukseverlik hizmeti hizmetlerinden de sıklıkla yararlandılar. Bu organizasyon bin dokuz yüz kırk dokuzda Avrupalı öğrenciler tarafından kuruldu. Bu kuruluşun resmi web sitesini kullanarak herhangi bir ülkede bir gezgin kendisini bir gece veya birkaç günlüğüne evinde ağırlayabilecek o ülkenin yerel sakinini bulabilir.
Ha.
Bu organizasyon sayesinde Pippa ve Silvia seyahat ederken hiçbir zaman gece vaktinde evsiz kalmadılar.
Ya ben korkarım mesela ya. Ne bileyim böyle tanımadığın insanın evinde kalmak etmek.
Bir araştırmak lazım yani bence.
Onları evlerine götüren insanlar çoğu zaman hiçbir ücret talep etmediler. Şaşırtıcı olan şey Pippa ve Silvia ile tanıştıklarında çok az kişinin neden gelinlik giydiklerini sormasıydı. Projenin geneline ek olarak sanatçı Silvia'nın bu gezideki ritüeli farklı ülkeleri ziyaret ederken yol boyunca tanıştığı kadınlardan gelinliğine desen veya bir motif dikmelerini istemesiydi.
Edler hoş geldin.
Pippa, ebelerle buluşup mesleklerine saygı göstergesi olarak ayaklarını yıkadı. Her iki sanatçı da yolculuklarını Mayıs ayı civarında bitirmeyi planlamıştı. Tel Aviv şehrinde halka açık bir yerde bir kutlama gösterisi düzenlemek istiyorlardı. Burada gelinliklerini törenle yıkayacaklardı. Ancak yolculuk sırasında bazen elbiselerini nehirlerde, çeşmelerde, tuvaletlerde veya diğer halka açık yerlerde yıkıyorlardı.
Ara ara yıkayacak tabii ya.
Yolculuklarının son ayağında ise İtalya'nın Verona kentindeki bir sanat galerisinde bir sonbahar sergisi düzenleyerek gelinliklerini, hediyelerini ve yaratıcı turlarından fotoğraflarını izleyicilere sunacaklardı. Yaklaşık iki hafta içinde Pippa ve Silvia, Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Sırbistan ve Bulgaristan'ı geçerek yirmi Mart'ta Türkiye'ye ulaştı. İstanbul'a vardıklarında bir süre orada birlikte kalan ikili daha sonra bir süre ayrılmaya karar vererek Lübnan'da buluşup ortak turlarına devam etmeyi planladı. Ne
İstanbul'da mı ölmüşler?
yazık ki bu dünyanın iyiliğine inanan genç sanatçıların planları gerçekleşmemek üzereydi.
Hayda. Amına koyayım.
otuz bir Mart'ta Pippa kimseyle iletişim kurmadı ve ortadan bir anda kayboldu. İnternette blog yazmayı bıraktı ve ona gelen aramalara cevap vermedi. Birkaç günün ardından Pippa'nın akrabaları ve yol arkadaşı olan Silvia onunla iletişime geçemeyince giderek endişelenmeye başladılar. üç Nisan'da Pippa'nın erkek arkadaşı ve kız kardeşi bir bilet alarak hemen Türkiye'ye geldi ve polise başvurarak onun kaybolduğunu bildirdi. Ayrıca şehrin her yerine Pippa'nın fotoğraflarının yer aldığı broşürler basıldı ve yerel televizyon kanallarından yardım istediler. Yabancı bir sanatçının ortadan kaybolduğu haberini öğrenen benzin istasyonlarından birinin çalışanı polise başvurdu. Onlara otuz bir Mart'ta gelin elbiseli bir kadın gördüğünü söyledi.
Aha.
İddiasına göre bu kadın benzin istasyonunun önünden geçerek arabalardan birine bindi. Bu benzin istasyonu Gebze ilçesinde bulunuyordu. Polis benzin istasyonundaki güvenlik kameralarını inceledi ve iddiaya göre Pippa Bacca'nın içinde bulunduğu adam ve arabasının görüntülerini buldu. Ayrıca Pippa'nın kredi kartının en son otuz bir Mart günü saat on iki otuzda kullandığını da tespit ettiler. Pippa'nın ortadan kaybolmasından sorumlu olduğu iddia edilen kişinin fotoğrafını zaten elinde bulunduran polis memurları başka bir delil daha buldu. Bu kişi sim kartını kayıp sanatçının telefonuna taktığı için bu adamın izini sürmeyi başardılar. Pippa'nın telefonu açık olduğundan polis memurları hemen yerini öğrendi. Bu izi takip ederek otuz sekiz yaşındaki Murat Karataş'ı yakaladılar. Murat, boşanmış iki çocuk babasıydı. Kendisi işsizdi ve daha önce hırsızlık suçundan hüküm giymişti. on bir Nisan'da yerel polis Murat Karataş'ı tutukladı ve kendisi hemen suçunu itiraf etti.
otuz bir Mart günü sabah saat on birde kamyonuyla Gebze'deki bir benzin istasyonunun önünden geçen Murat'ın yolda beyaz elbiseli bir kızın otostop yapmaya çalıştığını gördü. Murat durup ona yardım etmeyi teklif etti ama bunun yerine onu ormanlık bir alana götürüp tecavüz etti. Sonuçlarından korktuğu için onu boğmak zorunda kaldı ve cansız bedenini toprak ve ağaç dallarıyla sakladı. Murat, Pippa'nın tüm kişisel eşyalarını yok etti. Ancak cep telefonunu kendisine aldı. Cinayeti itiraf eden Murat, polise olay yerine giderek Pippa'nın cansız bedenini nereye gömdüğünü gösterdi. Burası İstanbul'a altmış dört kilometre uzaklıkta bulunan bir ormandı. Pippa Bacca'nın cansız bedeninde yapılan adli tıp incelemesinde sanatçının vücudunda kimliği belirlenemeyen adama ait başka bir D N A'nın olduğu, yani sanatçının sadece Murat Karataş tarafından tecavüze uğramadığı ortaya çıktı.
E arkadaşta ne oluyor?
Murat Karataş o gün alkol ve uyuşturucu etkisi altında olduğunu, dolayısıyla tam olarak ne olduğunu hatırlayamadığını belirtti. Pippa Bacca'nın kişisel bilgileri kendi cep telefonundan silinmişti. Bu durum bu suça kesinlikle Murat'tan başka birinin karıştığını gösteriyordu. Üçüncü sınıftan sonra okulu bırakan ve İngilizce bilmediğinden dolayı Murat'ın Pippa'nın telefonuyla bir şeyler yapması muhtemelen zor olacaktı. Ancak polis hiçbir zaman Murat'a bu suçtaki suç ortağının kim olduğunu itiraf ettiremedi.
Ay amına koyayım. Kansız insan dolu etrafta ya.
Pippa Bacca'nın ölüm haberi Türkiye geneline yayılmaya başlayınca birçok medya kuruluşu bu habere çok sert tepki gösterdi. Birçok gazete bu olay nedeniyle İtalyan halkından özür diledi ve gazetelerinin kapağına İtalyanca özür mesajı yazıldı. Pippa'nın bulunuşunun ardından medya, "Affet, seni koruyamadık, bağışla bizi koruyamadık, affet bizi güzel gelin" gibi başlıklarla haberleri taşımıştı. Hürriyet gazetesi de "Utanıyoruz" başlıklı bir yazı yayımladı. Türk vatandaşları İstanbul'daki İtalyan konsolosluğuna ve sanatçının ailesine çok sayıda taziye mesajı gönderdi.
Harbiden utanıyoruz. Allah belanı versin senin ya.
O zamanki Türkiye Cumhurbaşkanı olayla ilgili olarak Türk halkının samimi üzüntüsünü iletmek için İtalya Cumhurbaşkanı'nı aradı. Pippa Bacca'nın kız kardeşi İtalyan medyasına şu açıklamayı yaptı. Bu yolculuk bir barış ve güven mesajıydı. Ancak herkes güvenilir değildir. Pippa her zaman arabaya bindiği sürücülerin fotoğrafını çekiyordu ve bu katilinin suçluluğunun kanıtlanmasına yardımcı oldu. Mahkeme Murat Karataş'ı ömür boyu hapis cezasına çarptırdı. Ancak bir süre sonra ceza hafifletildi ve ceza otuz yıla çevrildi. Bu olaydan sonra Pippa'nın arkadaşı ve meslektaşı olan Silvia tek başına Milano'ya döndü ve sanat yapmayı bıraktı. Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Vay amına koyayım ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ya işte.